Şeyh Abdülkadir Geylani'nin dergahında 30 yıldır hizmet eden bir mürit, bir gün içinden niye manevi bir fetih nasip olmadı diye düşünürken Mısır'dan bir heyet gelir. Valileri vefat etmiştir. Yeni vali istemektedirler. Şeyh aşçı olan müridini çağırır ve onu Mısır'a valiye atar. Tek şartla alacağı tüm hediyelerin yarısını şeyhe verecektir. Mürit kabul eder ve Mısır'a gider.
7 yıl adaletle hükmeder, sayısız hediye.
Her seferinde hediyeleri ikiye bölüp şeyhin payını ayırır. 7 yıl sonra şeyh yanındakilerle Mısır'a gelir. Vali onu görkemle karşılar, ağırlar ama hediyelerden hiç bahsetmez. Abdülkadir Geylani Hazreti ayrılırken onu kenara çeker ve hediyelerin yarısı nerede diye sorar. Vali bu hediyeleri ben hak ettim, sana bir şey veremem diye çıkışır. Tartışma büyür, ikisi de hançer çeker. Vali hançerini Hazretin kalbine saplar. O anda kendini tekrar dergahın mutfağında elinde bıçak ve patates sepetinin başında bulur. Şeyh gözleri dolu ve hüzünle yanında durmaktadır. Müride dönerek, evladım niye ilerleyemedim diye hep merak ederdin.
İşte biz seni sana gösterdik. Gördün mü, işte sen busun. Der evladım.
Asıl fetih gönlün nefsine karşı kazandığı zaferdir.